Evvel zaman içinde Kosala adında bir krallık varmış. Verimli topraklara sahipmiş. Kosala kralı iyi bir adammış. Ama en büyük eğlencesi geyik avlamakmış. İki günde bir adamlarını toplar ve geyik avına gidermiş. Bir gün her zamanki gibi adamlarını geyik avı için ayarlamaları yapmaya yollamış.
Merhaba. Ne bekliyorsunuz? Acele edin. Kral sizi bekliyor.
Kral sizi bekliyor. Ama bugün tarlamı sürmeliyim.
İneklerimin sağalması gerekiyor.
Bugün çocuklarımın okula götürülmesi gerekiyor.
Bu ne cüret? Kralın emirlerine itaatsizlik ederseniz idam edilirsiniz.
Köylüler askerleri takip etmek zorunda kalmış. O gece döndüklerinde köylüler kendi aralarında konuşmuş.
Bu geyik avı gün geçtikçe sıkıntılı olmaya başladı.
Bütün işlerimiz bozuldu.
Kurtulmanın yolunu bulmalıyız.
Ertesi gün tüm köylüler çözüm bulmak için meydanda toplanmış.
Eğer orman yakınlarda olsaydı girip çıkmak için bu kadar çok zaman harcamazdık.
Kral sadece geyik avı için gidiyor. Tüm geyikleri buraya getirseydik sorunlarımız çözülürdü.
Nasıl yani?
Bir geyik parkı yapalım.
Ama nereye?
Yakındaki küçük ağaçlığa.
Oraya bir göl kazar, çit çeker ve sağlam bir kapı yaparız.
Harika bir fikir.
Hadi hemen işe koyulalım.
Hadi bugünden itibaren başlayalım.
Fazla vaktimiz yok.
Köylüler çok çalışıp geyik parkını iki ay içinde tamamlamış.
Bakın, göl yağmur suyuyla dolmuş bile.
Ve birkaç geyiğin otlayabileceği kadar ot var.
Ama geyikleri nasıl getireceğiz?
Sopalar ve mızraklarla ormana gitmeliyiz.
Saklanan geyikler çıkana kadar çalılara vururuz.
Onları geyik parkına doğru sürer ve kapıyı kapatırız.
Belirledikleri gün köylüler geyikleri toplamaya gitmiş. Silahlarını ve gürültü çıkaran davullarını da alan grup ormana girmiş. Genç ve akıllı geyik Nandiya gelenleri görmüş.
Bu insanlar avcı olabilir. Hemen koşup durumu annemle babama haber vermem gerekiyor.
Hemen anne babasına koşmuş.
Baba, annemle beraber çalıların arkasına saklanın lütfen. Adamlar bu yöne geldiklerinde önlerinden koşacağım ve avcılar beni takip edecekler. Bir şekilde kurtulurum.
Hayatım, kendini riske atma.
Hayatım, kendini riske atma.
Bizim yerimize seni yakalamasınlar.
Bizim yerimize seni yakalamasınlar.
Anne, merak etmeyin. Bir şekilde kurtulurum ben.
Tahmin ettiği gibi çalıların arasından fırladığında avcılar çalıların arkasına bakmamış. Bunun yerine Nandia'yı geyik parkına doğru kovalamışlar.
Güzel, ailem kurtuldu.
Durum Nandia'nın ailesini çok üzmüş. Köylüler iyi haberi vermek için krala koşmuş.
Hepiniz mutlu görünüyorsunuz. Neler oluyor?
Majesteleri, size yeni bir geyik parkı yaptık.
Parkta çok farklı cinste geyik topladık.
Bundan böyle majestelerinin avlanmak için ormana gitmesine gerek kalmadı.
Bu haberi duyduğuma sevindim. Bana olan bağlılığınızı takdir ediyorum.
Kral çabaları karşılığı köylüleri ödüllendirmiş. Parkta toplanan geyiklerse kaderlerinin belli olduğunu düşünüyormuş.
Önünde sonunda hepimiz öleceğiz.
Kral gelip her gün birimizi öldürecek.
Gruptaki yaşlı bir geyik bir fikir ileri sürmüş.
Sevgili arkadaşlarım, burada her gün öleceğimiz yerde aramızda sıra belirleyelim. Ölümle birer birer yüzleşiriz.
Tamam, bu iyi bir fikre benziyor.
Nandia'nın sırasına daha varmış. Günlerini parkta otlayarak geçiriyormuş. Ama ormandaki ailesi onu çok özlemiş. Bir gün Geyik Parkı'na giden bir yolcuyla karşılaşmışlar.
Geyik Parkı'na gidiyorsan orada olan oğlumuza bir mesaj iletmeni isteyeceğiz. Bunu yapar mısın?
Tabii ki. Ne yapacağımı söyleyin.
Oğlum Nandiya orada. Yaşlı ailesinin onu çok özlediğini söyleyin.
Merak etmeyin, oğlunuza iletirim.
Parka giden yolcu Nandiya'yı sormuş.
Burada Nandiya kim?
Benim, benim.
Yaşlı ailen seni çok özlemiş.
Çitin üstünden atlayıp gidebilirim. Ama bunu asla yapmam.
Nedenmiş o?
Beni uzun zamandır besleyen krala borçluyum. Ayrıca buradaki geyiklerle aramda bağ oluştu. Buradan böylece kaçıp gidemem.
İstediğini yap.
Birkaç gün sonra kralla yüzleşme sırası Nandiya'ya gelmiş. Nandiya kralın önünde durmuş. Kral önünde duran geyiği görünce şaşırmış.
Her gün beni gören geyikler deliler gibi kaçışıyor. Ama bu kaya gibi kıpırdamıyor. Çok tuhaf.
Kral şaşkın bir vaziyette Nandiya'ya bakıyormuş.
Majesteleri, neden okunuzu bana atmıyorsunuz?
Korkmuyor musun?
Hayır, bu benim görevim. Arkadaşlarım bana güveniyor ve onların iyiliği için oklarınızla yüzleşmeliyim. Okunuzu atın majesteleri.
Hayır, okumu atamam.
Size sebebini sorabilir miyim?
Gücünü ve cesaretini takdir ederken bu oku sana atmak istemiyorum. Beni bağışla.
Yüce kralım, parktaki diğer geyikleri de bırakmanızı istiyorum sizden lütfen.
Herkesi serbest bırakacağım. Ormandaki diğer hayvanlara da zarar vermeyeceğim.
Nandiya krala yaklaşmış ve ayaklarını öpmüş. Ertesi gün halka bir açıklama yapılmış.
Sevgili vatandaşlar, dikkatle dinleyin. Bundan böyle hayvan avı bu krallıkta yasaklanmıştır.
Hayvanlar mutlu olmuş ve Nandiya'ya teşekkür etmişler. Nandiya ailesiyle buluşmuş, dönmüş ve ölene kadar kralın yanında kalmış.